Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben bu YouTube kanalını arkadaşlar Temmuz iki bin yirmi ikide açtım arkadaşlar. Bana en çok sorulan hisse Petrokent. Ben bununla ilgili herhangi bir analiz videosu bugüne kadar yapmadım. Bunun bazı nedenleri var. Hem o nedenlere beraberce bakalım. Hem de neler oldu, neler bittiyse de bir onu elimizden geldiğince irdeleyelim. Her zaman yaptığımız gibi şirket ortaklarıyla başlıyoruz. Sayın Nurullah Ercan adına yüzde seksen dokuz nokta seksen beş sermaye payı. Halka açıklık oranı ve benim bu şirkette en çok beğendiğim şey halka açıklık oranının düşük olması yüzde on nokta on beş. Satış ve karlılık kısmına geldiğimiz zaman iki bin on beş Mart'ta otuz iki milyon altı yüz bin lira olan net satışlar iki bin yirmi iki Mart'ta yüz otuz üç milyon liraya kadar yükseldi. Burada pandeminin oluşumuyla birlikte net satışlar iki milyon liraya kadar düştü. Daha sonra pandeminin hayatımızdan göreceli çıkmasıyla birlikte burada tekrar net satışlarda bir artış oldu. Fakat net satışlar son bilançoda yüz elli dört milyon yedi yüz yetmiş bin lira olarak geldi. Net esas faaliyet karı, bakın net esas faaliyet karı pandemi düşüşü. Burada net esas faaliyet karından zarar yazdı pandemi döneminde. Bu da toparladı pandeminin bitmesiyle birlikte. Son bilançoda yaklaşık kırk milyon lira net esas faaliyet karı açıklandı. Ana ortaklık net dönem karı son bilançoda kırk dokuz milyon iki yüz altmış bin lira olarak gözüküyor. Hisse fiyatı karlılık ilişkisine geldiğimiz zaman arkadaşlar burada işler biraz değişiyor. iki bin on beş Mart'ta endekse bir lira, hisseye bir lira yatırsaydık eğer, hisseye yatırdığımız bir lira iki bin yirmi iki başında yüz dokuz lira kırk dokuz kuruşa, endekse yatırdığımız bir lira iki lira yetmiş altı kuruşa kadar çıkacaktı. Arkadaşlar bakın burada hisse endeksi neredeyse kırka katladı. Daha sonra şu an son değer olarak hisse yatırılan bir lira yaklaşık otuz dokuz lira otuz bir kuruş, endekse yatırılan bir lira dört lira kırk üç kuruş olarak fiyatlanmış gözüküyor. Burada hisse bir düzeltmeye girdi ve burada maalesef arkadaşlar çok kişi içeride kaldı. Öncelikle içeride kalan arkadaşların bir an önce zararlarının çıkmasını temenni ederim. Net satış maliyeti arkadaşlar son bilançoda yüz liralık satışta yetmiş bir lira kırk altı kuruş olarak gözüküyor.
Şirketin yabancı para yükümlülüğü yok. Yabancı para varlıkları da otuz milyon dokuz yüz on bin lira olarak bende gözüküyor. Lokanta ve otellerde DuPont analizi kısmına geçtiğimiz zaman öz sermaye karlılığı en yüksek olan şirket Petrokent. yüzde yetmiş bir nokta otuz. Sektör ortalaması yüzde on bir nokta seksen. Borç kaynak oranı sektör ortalamasının altında. Aktif karlılık sektör ortalamasının yaklaşık dört katı kadar. Aktif devir hızı sektör ortalamasının üç katı üzerinde. Net kar marjı sektör ortalamasının dörtte biri kadar. Arkadaşlar aktif devir hızı sektör ortalamasının üzerinde. Aktif karlılık sektör ortalamasının bayağı üzerinde. Öz varlık karlılığı sektör ortalamasının yaklaşık yedi katı kadar. Borçluluk oranı da sektör ortalamasının altında. Öz sermaye karlılığı Petrokent'te son dört bilançodur. Neredeyse yataya bağlamış fakat son bilançoda yaklaşık yüzde elli kadar bir artış göstermiş. Brüt esas faaliyet kar marjında bir toparlanma var. Net kar marjı yataya bağlamış. Esas faaliyet kar marjında son dört bilançodur ufak da olsa bir düşüş var. FAVÖK bölü satış gelirlerinde de ufak da olsa bir düşüş var. Şimdi benim bu hisseye niye video çekmedim? Bunun nedeni arkadaşlar burada gizli. iki bin on beşten beri üç, dört, beş, altı piyasa değeri defter değeriyle fiyatlanan şirket iki bin on sekiz altıda on iki on altıya kadar çıktı. Burada borsadaki büyükler dedi ki ya sen pahalısın, biraz kendine çeki düzen ver. Piyasa değeri defter değeri bakın arkadaşlar on iki on altıdan bir doksan dörde kadar düştü. Daha sonra burada bir, üç, dört piyasa değeri defter değeriyle fiyatlanan şirket bakın pandemiden sonra zirvesi olan yüz yedi piyasa değeri defter değerini gördü. Arkadaşlar bakın yüz yedi piyasa değeri defter değeri. Şimdi Sasa hissesi var. Şu an borsamızda en pahalı şirket. Bakın arkadaşlar bu Sasa'nın uzun vadeli grafiği. Sasa bakın arkadaşlar altmış kuruştan altmış kuruştan seksen yedi liraya kadar gitti. Sasa'nın piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar yirmi otuz bir. Borsadaki en pahalı şirket. Sürekli yatırım yapıyor, sürekli büyüyor. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde Türkiye'nin on beş milyar dolarlık ithalatını engelleyecek bu şirket. Bakın o bile o gösterdiğim grafiğe rağmen arkadaşlar piyasa değeri, defter değeri yirmi otuz bir. Bu normaldir değildir arkadaşlar. Konu bu değil. Benim anlatmaya çalıştığım arkadaşlar Sasa gibi bir dev yirmi piyasa değeri defter değerinden fiyatlanırken arkadaşlar burada bir turizm şirketi yüz yedi piyasa değeri defter değerine kadar çıkmış arkadaşlar. Bakın yüz yedi piyasa değeri defter değerine kadar çıkmış. Bana herkes Petrokent çek, Petrokent çek, Petrokent çek. Ben arkadaşlar bu YouTube hesabını Temmuz ayında açtım. Ben genelde düşüşe giren hisselerde arkadaşlar genelde ya tepkiye giriyorum ya da harmonik formasyon görüyorum, formasyonlara giriyorum. Fakat bu hissede herhangi bir video çekmedim. Bunun nedeni piyasa değeri, defter değerini arkadaşlar şirket nezdinde pahalı bulmam. Bakın hisse, şunu lineer grafiği alayım arkadaşlar. Bakın sekiz yüz altmış beş liradan yüz otuz beş liraya kadar düştü arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri son değer olarak şirketin hala yirmi dokuz seksen üç. Arkadaşlar bakın bunu en basit haliyle anlatmak gerekirse şirketin bütün mal varlıklarını, ismini, makinalarını, arabalarını satıyorsunuz. Bütün alacaklarını tahsil ediyorsunuz. Geriye kalan paradan, ana paradan bütün borçları ödüyorsunuz. Geriye kalan parayı hisse senedi miktarına bölüyorsunuz. Şu anda piyasa burada o değerin yüz yedi katını ödüyordu. Şu anda arkadaşlar yirmi dokuz nokta seksen üç katını piyasa değeri, defter değeri olarak ödüyor. Şimdi ben açık söylüyorum arkadaşlar, hissede bir düşüş oldu. Bayağıdır da takibimde. Elimde arkadaşlar sadece tek bir tane lot var. Tek bir tane lot var. Onu da nereden aldım birazdan göstereceğim. Hisseyi takip edeyim, ekranımda dursun diye aldığım bir adet lot var. Onun dışında hissede herhangi bir alımım yok. Peki bu hisseyi beğenmiyorsun, neden bu videoyu çekiyorsun? Veya pahalı buluyorsun, neden bu videoyu çekiyorsun? Arkadaşlar hissede güzel bir şey oldu. Onu da birazdan teknik analiz kısmına geçtiğim zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Fiyat kazanç oranına Son değer olarak altmış sekiz kırk dokuz. Bakın ben F K oranlarını çok fazla ciddiye almıyorum. Satışlar, karlılık büyüyorsa F K oranları belli aşamalara geliyor. Bakın yüz yetmiş beşten altmış sekize kadar düşmüş. Fakat piyasa değeri, defter değeri benim için çok ama çok önemli. Bakın burada on iki on altı olan piyasa değeri, defter değeri bir doksan bire kadar düşmüş. Bakın bir doksan bire kadar düşmüş. Neredeyse onda bire gelmiş. Bakın onda bire gelmiş. Arkadaşlar hayat, borsa, piyasalar tekrarlardan ibarettir. Yarın öbür gün bunun da yüz yediden onlara gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Veya burada otuzlardan tekrar iki yüzlere çıkmayacağının bu piyasa değeri, defter değerinin garantisi yok. Ben hayatımı bu işten kazanıyorum arkadaşlar. Benim bu tarz bir hissede kumar oynama lüksüm yok. Orta uzun vadede mesela şurada hani ilgimi çeken bir hisse olsaydı mesela piyasa değeri, defter değeri bir iken, iki iken, üç iken toplardım. Şuralarda verirdim arkadaşlar. Yine burayı beklemezdim yani. Yani böyle bir fiyatlama arkadaşlar, bakın böyle bir fiyatlama, bakın arkadaşlar dokuz lira kırk kuruştan sekiz yüz altmış bir liraya kadar gitmiş. Yani ne oldu ben anlamadım. Yani Mars'tan turist kafilesi falan gelmesi lazım. Bütün işi de bu firmanın alması lazım ki arkadaşlar fiyatlar buraya gelsin. Fakat biz burada arkadaşlar kendi hırslarımıza, kendi şeylerimize yenik düşüyoruz. Sürekli bakın borsada aynı şeyler yaşanıyor. Sürekli aynı şeyler yaşanıyor. Sürekli aynı şeyler yaşanıyor. Ve birileri mağdur oluyor. Arkadaşlar buraya kumar mantığıyla bakmaya devam ettiğimiz sürece, kendimizi piyasadan akıllı gördüğümüz sürece, araştırmadığımız, bakmadığımız, kendimizi geliştirmediğimiz sürece arkadaşlar para kazanamayız. Bir kazanırsınız, iki kazanırsınız. Bakın burada girersiniz yüzde üç alırsınız. Burada girersiniz yüzde dört alırsın. Burada girersin yüzde beş alırsın. Burada bir yakalanırsın. Burada bütün aldığını verirsin, ekside kalırsın. Ondan sonra bakarsın tahta yukarı gider. Tekrar burada bir pozisyon açarsın. Buradan yüzde dört gider. Kar ettim dersin. Buradan yüzde beş gider. Kar ettim dersin. Ondan sonra burada bütün aldığın karı ve ana paranı arkadaşlar bu aradaki süreçte verirsiniz. Bunları nereden biliyorum arkadaşlar? Borsaya ilk girdiğim dönem ben de aynı şeyleri yapıyordum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen rica ediyorum paranızla kumar oynamayın. Arkadaşlar şimdi piyasa değeri, defter değeri lokanta ve otellerde sektör ortalaması altı yetmiş dört. Bakın O sektördeki bütün firmaların piyasa değeri, defter değerini topluyorsunuz, bölüyorsunuz ve elinize altı yetmiş dört rakamı çıkıyor. Petrokent'te bu rakam bir ara yüz yediye çıkmış, daha sonra altmış iki altmışa ve şu anda yirmi dokuz seksen üç. altı yetmiş dört, yirmi dokuz seksen üç. Fiyat kazanç oranı dediğim gibi arkadaşlar sektör ortalamasının iki kat üzerinde, karlar artıyor. Satışlar artıyor. Şirket yatırım yapıyordur, bir şey yapıyordur. Bunlar düzelir arkadaşlar. Bakın F K oranlarını ben çok fazla ciddiye, büyüyen şirketlerde, satışları artan şirketlerde çok fazla ciddiye almam. Çok hadi bir aşırılık yoksa ciddiye almam. Mesela ama burada dediğim gibi piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar gerçekten çok ama çok sıkıntılı. Şimdi teknik analiz, teknik analiz. Bunun o teknik neyine bakalım diyor ya bazı arkadaşlar. Alın arkadaşlar bakın teknik neyine bakacağız. Grafiği haftalığa aldığımız zaman şu E M A'mızı bir kapatalım. Bakın şu bölgeye trendin başladığı bir dip bölgesi. Şuradaki çıkışa bir A, buraya bir B ve arkadaşlar şuradaki düzeltmeye bir C dediğimiz zaman bu arkadaşlar bakın filama boyu ve hissenin tepki verip düşüşe başladığı yer arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. sekiz yüz yirmi iki yetmiş hissenin zirvesini söyleyeceğim arkadaşlar şimdi. sekiz yüz yetmiş bakın. sekiz yüz yetmiş. Şimdi bu formasyonun olası hedeflerine bakalım. Şimdi bu formasyonlarda iki tür arkadaşlar hedef alınır. Bir tanesi C'den D'ye çektiğimiz Fibonacci seviyesi. C'den D'ye çektiğimiz Fibonacci seviyesi. Arkadaşlar grafiğe ne bakıyoruz? Logaritmik bakıyoruz. Logaritmiye ayarlıyorum grafiğimi. Ve logaritmik olarak baktığım zaman bakın arkadaşlar ilk tepkinin geldiği yer Fibo üç yüz seksen iki. Daha sonra burada hisse tutunamamış ve sıfır altı yüz on sekiz. Eğer endekste bir bozulma olursa, yani piyasalar endekste bir sıkıntı olursa arkadaşlar bunun düzeltme seviyesi A'dan D'ye olarak alınır arkadaşlar. Buradan A D hedefini alalım beraber. Bunu da tekrar logaritmik bakıyoruz. Logaritmiye getirelim. Ve tamam diyelim. Bakın arkadaşlar. Logaritmik dediğimiz zaman sıfır üç yüz seksen iki Fibo seviyesi seksen kırka geliyor. Ve arkadaşlar size çok ilginç bir şey göstereceğim. Bakın. seksen kırkta burada bir destek yapmış. Şimdi bu çizgileri biz bu grafik oluştuktan sonra çekiyoruz. Fakat bu çizgiler oturuyor. Arkadaşlar sizce bu tesadüf olabilir mi? Bakın. seksen kırk, doksan altı.
Arkadaşlar piyasa değeri, defter değeri gerçekten ama gerçekten arkadaşlar ederinin üzerinde olan bir hisse. Şimdi grafiğimizi lineere aldığımız zaman bakın. Kendi çevremden bazı arkadaşlarım da vardı bu hisse. Şu bölgelerden almışlardı. Bakın. sekiz haftalık E M A'nın altında yanılmıyorsam Şubat'ta. Evet, Şubat'ta kapanış geldi. Bu arkadaşlarım benim zarardaydı. Ee, ne yapayım diye sordular bana. Ben sekiz haftalık E M A'nın altında bakın. Bu trendi sekiz haftalık E M A taşıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum. sekiz haftalık E M A'nın altında ilk kapanış burada geliyor. Bakın ilk kapanış burada geliyor. Benim böyle bir pozisyonum olsa, zararda da olsam muhakkak ama muhakkak trend takibi yaptığım için bu pozisyonu kapatacağımı söylemiştim. Yatırım tavsiyesi olmadan benim böyle bir pozisyonla mesela buradan aldım olmadı, buradan aldım olmadı, buradan aldım olmadı. E sekiz haftalık E M A'nın altında kapanış verdi. Burada ilk arkadaşlar fırsat verdiği noktada çıkacağımı söylemiştim. Hala elinde tutan benim arkadaşım var. Umuyorum zararı bir an önce çıkar. Bakın arkadaşlar sekiz haftalık E M A kırıldıktan sonra burada tekrar bir sekiz haftalık E M A'yı test etti. Bakın arkadaşlar sekiz haftalık E M A'yı test etti. Fakat kapanış sekiz haftalık E M A'nın altında geliyor arkadaşlar Şubat'tan beri. Arkadaşlar bakın en son şu bölgede Temmuz'da ben YouTube hesabımı yeni açmıştım. Çok fazla soruluyordu. Ben burada sekiz haftalık E M A'nın üzerinde bir kapanış görmeme rağmen hissenin piyasa değeri, defter değerini pahalı bulduğum için bakın satışların geldiği noktalar. Bulduğum için hisseyle alakalı herhangi bir video çekmedim. Arkadaşlar şimdi hisse sekiz haftalık tekrar E M A bölgesinde bakın ve üzerinde kapanış yaptı. Bu bölgelerden bakın şu bölgelerden şu bölgelerden arkadaşlar. Benim elimde tek bir lot var demiştim hatırlıyorsanız. Lotu aldığım bölge bu bölgeler arkadaşlar. Tek bir tane lot var elimde. O da tahtayı takip etmek için aldım. Bir adet lotum var. Onu da yanılmıyorsam geçen ay içerisinde şu bölgelerden veya bu bölgelerden bir yerden aldım. Tek bir lotum var arkadaşlar. Onu aldım. Elinde hisse olan arkadaşlar veya bu bölgede hissesi olan arkadaşlara benim nacizane tavsiyem aşağıda çizdiğim bölgeleri asla ama asla akıllarından çıkarmamalı. sekiz haftalık E M A'nın altında kapanışlara dikkat etmeleri gerekiyor. Hissenin halka açıklık oranı arkadaşlar çok düşük. Hissenin halka açıklık oranı çok düşük. Burada Tahtacı, elinde hisse olan kim varsa arkadaşlar onun dediği olacak. Ama yani şu bölgelerden eğer maliyetlendiyseniz, bakın Eylül ayı içerisinde şu bölgelerden maliyetlendiyseniz muhakkak ama muhakkak sekiz haftalık E M A'nın altında gelen kapanışlarda temkinli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar otuz. Hissede beğendiğim tek bir şey var. Halka açıklık oranı gerçekten çok düşük. Ama yani ya bu artık olmaz arkadaşlar. Bakın yani seksen liradan sekiz yüz liraya, dokuz yüz liraya kadar neredeyse soluksuz git. Ee, bakın bu artık arkadaşlar yani lineer grafiğe bakalım. Göstergeleri de kaldıralım. Buradan beş liradan neredeyse sekiz yüz altmış yedi sekiz yüz yetmiş liraya kadar soluksuz git. Ondan sonra da burada patır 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 düş. Arkadaşlar böyle yapmaya devam ettiğimiz sürece yakında borsada küçük yatırımcı bulamayacağız. Borsada küçük yatırımcı bulamayacağız. Ee, muhakkak bunu da e, birileri artık yani yapıyor ama yani şeyin hiç mi kabahati yok? Ee, Bizim hiç mi kabahatimiz yok? Bizim de var arkadaşlar. Bir hisse alırken en azından piyasa değeri, defter değerine bakmamız gerekiyor. Bakın ben bu fraktal bölgeyi çizdim. Bu fraktal bölgeyi çizdim. Hissenin buradan olası tepki vereceğini de biliyordum. Yanlış anlamayın, param da var arkadaşlar. Bir lot aldım sırf tahtayı takip etmek için. Ne oluyor ne bitiyor bakacağım mesela. Arkadaşım da var. Sırf o yüzden bir lot aldım. Hani portföyüme girip baktığım zaman gözümün önünde dursun diye. Arkadaşlar burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için herkese teşekkür eder. Zararda olan arkadaşların bir an önce zararının çıkmasını temenni ederim. Herkese selamlar, saygılar, bol kazançlar dilerim. İyi haftalar.